Ay 8 Aralık'ta geldi değerli takipçilerim. Günlük burç yorumumuza takip ediyorsunuz. Değerli danışanlarım, değerli YouTube ailem. Sizleri çok seviyorum. Sizler de beni çok seviyorsunuz biliyorum. Değerli Koç burçları, Venüs Plüto birleşiyor. Unutmayın bunu. İş hayatınızla alakalı konular ön planda olacak. Ani aksiliklere gözden kaçırmamanız gerekiyor. Kendinizi belli başlı noktalarda mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Ve iş hayatınızla ilgili ani insanların tavırları sizi yormasın. Bu ara ailevi sorunlarınızla alakalı gizli kalmış olaylar gündeme çıkabilir. Başınızı baştan kendinizi tekrar anlatmaya ihtiyaç duyabilir ve ilişkinizde de ona yapılan hataları ya da sizin ona yaptığınız hatalarla yüzleşmenizi öneriyorum. Değerli boğa burçları, tabii ki Venüs Plüton birleşiyor. İş hayatınızla ilgili yapılması gereken yeniliklere açık olacağınız, doğrudan çevrenizdeki fikirlerde ortak anlamda destek alabilir. Yalnız aile içerisindeki çıkacak tartışmalar biraz ekstra sizi gerebilir. Dikkat edelim. Bu ara çocuklarınızla ya da yakın ailenizle ilgilenip kendi yolunuzu bulmak ve duygusallığı daha derinden keşfetmek istemek size iyi gelecek. Yani siz belki de uzun süredir sevgiyi arıyordunuz. 8 Aralık sevgi için çok doğru bir gün. Değerli İkizler Burcu, duygusal, yani Venüs Plüton duygusal yönünüzü çok fazla tetikleyecek. Hayatınızdaki evreyi süzgeçten geçireceksiniz ve elinizdeki imkanları en iyi şekilde değerlendireceğiniz bir gün olacak. İş hayatınızda karmaşık olayları yeniden düzeltmek isteyebilir. Kararsız kaldığınız konular üzerinde fazlasıyla inceleyip bunları netliğe kavuşturmak isteyebilirsiniz. Yeni aşk arayanlar için de güzel bir değişim günü diyorum. Değerli yengeç burçları, tabii ki Venüs Plüton birleşmesi sezgilerinizi her zamanki fazla güveneceğiniz ve ihtiyacınız olduğu güvenmeye ihtiyaç duyacağınız bir gün. Fazlasıyla farkına varacaksınız. Çevrenizde, arkanızdaki ve iş çevrenizdeki konular ön planda çıkacak ve gizlenen olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Aman dikkat diyorum. Bu ara farklı konuşmalara şahit olacaksınız. Sizi olumsuz şekilde tetikleyen ne varsa onun üstüne giderek gün içerisinde bunlardan uzak kalmaya ve yüzleşmeyi, maddi anlamda da tutumlu olmaya özen göstermeniz gerektiği bir gün. İlişki konusunda da uzun süredir Dışarıda yemek yeme fikriniz varsa dışarıda akşam yemeği size iyi gelecek diyorum değerli yengeçler. Değerli aslan burçları, aşk hayatınızla alakalı değişik planlara girebilir. Evli olanlarda ciddi tartışmalar ve bu tartışmalar her geçen gün sertleşebilir. Çünkü Venüs Plüton sizi aşk hayatınızı ilgilendiren noktada dikkat etmeniz gerektiğini, duygusal olarak da çevrenizdeki insanların saçma hani böyle ağlak evresi sizi böyle hani deriz ya içten sömürmelerini hayatınızdan uzak tutmanız lazım. Çünkü vicdanınıza yenik düşüp her şeyi kenarda bırakıp onlara destek vererek kendi iş hayatınıza, aile hayatınıza zarar veriyorsunuz. Akşamüstü çok yakın dostlarınızla, ailenizle birlikte güzel bir vakit sosyalleşmek isteyeceksiniz ve bunlarla bir bütün evremiz bize iyi gelecek diyorum. Değerli Başak Burçları, Venüs-Plüton birleşmesi çocuklarınızın hayatıyla alakalı çaba göstermek, ailenizle alakalı kaynakları çok iyi şekilde kullanmak, maddi olarak da onlar için ciddi anlamda ne yapabileceğinizle ilgili fikirler ön planda olacak. Bu ara aşırı, aşırı tepkiler verebilir. Gün içerisinde duygusallığı geride bırakıp kendinizi daha kontrollü bir sisteme atabilir. Maddi olarak da birkaç gün çok şanslı bir gününüz. Hatta satmak istediğiniz bir anahtarla ilgili de bir sevinç evrenizde söz konusu olacak diyorum. Değerli terazi burçları, kardeşler, yakın çevre, yakın akrabalar gündeminizi yer alacak Venüs-Plüton karşı birleşmesi. Uzun süredir ailevi sorunları biraz daha altyapısını oturtmaya karar vereceksiniz. Ayrılması gereken, hayatınızdan çıkması gereken aileyi ekart etme dönemi. Sevgiliniz hak etmediği düşünceleri, ona karşı tavırlarınızı ve dengesiz evrelerinizi iyileştirmenizi isteyebilir. Siz de bunun için bir yardımcı psikoloğa gidebilirsiniz. İş konunuzla ilgili de imzalanması beklediğiniz evrağınız güzel bir şekilde aydınlığa kavuşmuş olacak. Değerli akrep burçları, Venüs-Plüton birleşmesi iş hayatınızda alacak olduğunuz kararlar ciddi anlamda sizi ileriye dönük olumlu süreçler adım atmanızı sağlayacak gün içerisinde. İş arkadaşlarınızla alakalı zulümlü evre daha yumuşak bir evreye geçiş yapacak. Ortaklı iş düşüncesi olanlar gün içerisinde bu imzayı atacaksınız. Aile arasında bazı dedikodulara, bazı konulara şahit olsanız da siz alanınızda başarılısınız. Siz kendi ne istediyseniz onu yaptınız, başkası için yapmadınız, kendiniz için yaptınız. Aşk konusunda da belki size ait olmayan bir sevdaya sahipsiniz. Artık bunu geride bırakmanın da zamanı geldi diyorum.
Değerli yay burçları, Venüs-Plüto birleşmesi maddi anlamda kendinizi test edeceğiniz bir güne adım atacaksınız. Parayla ilgili sorumluluklarınızın sorunları varsa çözmek isteyebilir. Yeni kredi, yeni borç, yeni oluşum için çok doğru bir yapılanma gününüz olacak. Yalnız işinizle ilgili askıda bıraktığınız, halletmesiniz gereken evrakları gün içerisinde çözmeniz lazım. Yoksa aksi takdirde ileriki dönemlerde bunlarla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. İlişki konusunda da tekrar birbirimize fırsat verme, birbirimizi doğru anlama günü tadacaksınız. Birbirinizi anlamaya doğru iyileşme evreniz var gözüküyor değerli yay burçları. Değerli oğlaklar, Venüs-Plüton birleşmesi düşünceleriniz, sezgilerinizin daha önemli çalışmanıza yardımcı olacak. Kafanızda silmek istediğiniz arkadaşlarınız, yeni arkadaş ortamı için çok doğru çalışmalar yapıp kendinizi ispatlayacağınız, işinizle ilgili de çok büyük toplantılar, toplantıda duygusal anlar, başarınızın kutlama evresini tadacaksınız. Biraz da eğitim konusunda dil ya da kariyer anlamında yapmak istediğiniz bir bölüm var. Bunun gün içerisinde bunlarla yoğunlaşıp kendinize, hedeflerinize doğru adım atacaksınız. Bu da size güçlenmenize, ilişki konusunda da belki sevginizle alakalı duyguları karşı tarafa net ifade etmeniz sizin için iyi. Değerli kova burçları, Venüs-Plüton birleşimi ve aşk hayatınızda yaşamış olduğunuz kararsızlıkları ve uzun süredir yön veremediğiniz ve adını koyamadığınız durumlara artık veda etme dönemi. Hani anlaşmalı, kırılmadan her iki tarafta birbirine yol ayrımına sebep olacak. Maddi anlamda desteklenmek isteyeceğiniz bir gün, hatta ailenizden ufak ufak destekler size iyi gelecek. Araç satımı, anahtar satımı ile ilgili konuşmalar gün içerisinde telefonda yoğun bir emlakçı ya da satışçı ile konuşacaksınız. Ailenize ait bir toprak içinde bir müteahhit anlaşması ile ilgili sevinç yaşanacak diyorum. İş konunuzla ilgili sürpriz bir değişiminiz de var. Bu da size keyif verecek. Değerli balık burçları, Venüs Plüton birleşmesi duygularınızın çeliştiği, gün içerisinde kafanız bu konuda çok karışık olabilir. Kendinizi yeterli ifade etmekte zorluk çekebilirsiniz. Hayal kırıklıkları, geçmişle hesaplaşma, yaşamış olduğunuz günle ilgili geçmişte aynı şeyleri yaptım, yine aynı şeyler mi başıma gelecek diye kötü kötü senaryolar çizebilirsiniz. Lütfen eksik olan eğitiminize konsantre olun. İlişkinizde problem yokken aksilikler yaratıyorsunuz. Lütfen ilişkinizi de doğru ifade etmenizi öneriyorum. Bu ara evlenmeyi düşünenler maddi olarak biraz daha geri tutabilirler diyorum, dedim bile. Yeni bir anlaşma imzanız varsa da gün öğleden sonra bu çözümlenecek. Hiç endişe etmeyin. Mutlu olun, umutlu olun, Rabbimle olun, hayat sizinle olsun. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.